Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda kuzenim var ve kuzenimle e, bugün e, şey oynayacağız. Saklambaç oynayacağız. Aa, neyse, saklambaç oynayacağız. İlk önce hangimiz olsun?
Sen.
Ben mi olayım? Dur ya, hayır. Dur. Şey, taş kağıt makas yapalım burada. Gel. Üçe kadar. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ta- ben bir saksıdım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben iki, sen bir. Taş kağıt makas. Tamam ben. Hadi sen yum. Neredeyim? Ha, orada uyum. Ama sakın bakma Yunus bak. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, nereye saklansam şöyle. İnşallah bakmıyorsundur.
Dur dur. Sanki saklan, ben nereye saklanacağımı biliyorum.
kırka kadar say ama sakın benim saklandığım yere bakma.
Tamam. Şşş. Düzgün konuş, videodayım.
<laughs> Tamam. Hemen nereye saklansam, nereye saklansam. Fashion Star'a girsem ama o haksızlık olur. Ee, ay, ay. Yerler de çok kısıtlı değil. Bana göre kısıtlı.
Bir, iki,
kırka kadar. Tamam mı? Tamam, şuraya gireyim. Tamam tamam. Burada sakın bulamaz. Tamam. Ay. Ay. Tamam. Ah, ah, evet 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 evet. Başı tam tam saklandım.
kırk.
He, kırka kırka aynen aynen.
Vallahi kırk.
Tamam. Hadi saklandım. Nereye saklandın sen? Yunus hadi.
Bekle yazının arkasına.
Tamam. Şurada görüyorum. Ay dur. Sen biraz kutu almamıştı. Şimdi bu ben şuradayken hemen şuradan bir almış mı? Ay akıllı davranmış. Almış mı? Almış evet. Sen neyse dur. Ay. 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 Bu ne ya? Heh, tamam. Neredesin?
Ortadayım.
Tamam. Şimdi bekleyelim bizi bulmasını. Hayır, ben saklandım. Ben sana bakmam lazım.
Tamam.
Yunus ben zaten ben, sen beni görmemen lazım. Ben seni görebilirim. Evet. Oo, arkadaşlar bu daha pizzacının orada. Görebilir miyim burada? Evet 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 evet. evet. Ay ay buraya mı geliyor? Dur. Ay. Aa, aa yaklaşıyor.
Aa, geliyor vallahi geliyor. Oo.
Buradasın.
Ya <gasps> ay dur benim koşup saklanmam lazım. Dur dur bekle bekle.
Gördüm Asya.
Ya tamam. Hayır bekle derken ikimiz birden koşalım. Çünkü ben daha ha. Oo. Hadi hadi gel de yakala, sıkıyorsa yakala. Dur. Hmm. P K X yazısının arkasına saklanmışsın değil mi?
Yo.
Ya. Tamam ebeledim ebeledim.
Orası değil ki.
Hayır sen ben görmedim.
Burası burası.
Tamam ebeledim. Sen gelmeden önce ben böyle tuzlu ettim.
Tamam sıra sende, bana ne? Sırası.
Tamam. Buraya taşın üstündeyim.
Ha.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Tamam.
Saklandın.
Aha.
Samsan ve saklanmayan şöyle bekle. Saklanmayan a saklanmayan ebe. Vurdum gitti. Şöyle tamam. İçimde kalırdı gösterseydim neyse.
Hadi.
Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi nerede olmuş olabilir?
Allah biliyor mu?
Nerede? Bakalım. Burada olabilir mi? Dur şuraya gideyim. Oh oh. Tamam. <laughs> Ay ay düştüm ay düştüm ay düştüm ya. Gözüm bir yere daldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar nerede nerede nerede? Dur bir ya. Bekle. Pizzacı. Bu arada bir yerlerin içine girmek yasak ha. Tamam. Mesela kuaför içine giremezsin. <laughs> Öyle yasak oluyor. Şöyle. Bu ne mi acaba ya? Pıs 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 ettirir. Neyse. Aa. Nerede? Bu çocuk ya. O beni hemen bulmuştu. Dur ya. Buraya mı geldi acaba? Yok gelmemiş.
Dur şuraya geçelim. Aa pet olmuş. Ya pet olmak da yok. Ya aa bir de bebek olmuş <laughs> damladan ya. Yunus Yunus dur dur. Yunus dur bir şey. Oraya yummadım ki şaka ya. Ee, ama bebek olmak da yok. Bundan sonra is, işkir, ay, iskir içmek de yok. Tamam mı?
Tamam.
Hadi yum. Büyü de yum. Hadi.
<laughs> No. <laughs> Birisinin yanında önümden geçiyor.
Arkadaşlar şu an ben onun hesabında oynuyorum. O benim hesabımda <laughs> oynuyor. Ama onun bu hesabı ona vermeyi de düşünüyorum açıkçası. Niye düşünmeyeyim? Kuzenim sonuçta değil mi? Ay şu paraları da alayım şuna. Günahtır, yazıktır. Hadi hadi. Yapsana kız kafa. Ay.
Bak.
Dur bekle.
Bak nasıl.
Ayol. <laughs> Dur ayol olmuş arkadaşlar. Aa yedi seviye atlattım seni, kıymetimi. Gel buraya.
Dur. Çok güzel bir şey yapacağım.
Arkadaşlar benim kuzenim hem erkek hem de birazcık ayol yani. Neyse kafasına vurdum belki olmayan. <laughs> Neyse beyni var arkadaşlar. <laughs> Hastaneye götürdük, beyni yok. Aa, benim kostümüm var arkadaşlar <laughs> yani. Neyse neyse. Ama sen de diğer güncellemelerde olsaydın bunlar bunların benim olduğum bütün her şeye sahip olabilirdin. Neyse saymaya devam. Hadi saymaya başla.
Bir.
Ay çenem çok düşük ya. Dört. Beş. Sen bir hile yaptın, ben de yaparım o zaman. Tamam mı? Evet sen yap.
Bilmiyordum, bilmiyordum. Söylemedin ki.
Öf. Neyse ben yine... Aa sende yokmuş zaten.
On, on bir, on iki, on üç, on altıda biter. Çünkü seni seviyorum on altı.
Ya hayır.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ay. Dört. Tamam tamam. Tamam.
Bak nasıl yürüyorum.
<laughs> Hadi.
Lan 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 lan.
Başla. Ve bu tur, tur sonu oldu. Çünkü video çok uzun oldu. Ne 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 ne? Ay nerede acaba? Ay beni bulamaz inşallah. Ay ay ay. Dur bekle. Ay. Nerede göremiyorum ki. Ay. Aa, orada. Yelpaze. <coughs> Yelpaze en orada. Öyle. Gördü beni.
Bibi. Koş koş koş.
Nerede? Görmedi ki beni.
He he oradasın. Aha bak peşimdesin.
<laughs> Hmm. <laughs> Ne zaman?
Bana ne, hile hile.
Tamam gel burada bekliyorum seni. Gel önüme geç.
Ayol.
<laughs> Gel.
Ayol. Ayol. Sobe.
Sobe. Ben ilk önce yaptım.
<laughs>
Tamam hadi gel veda edelim şimdi arkadaşlarımıza.
Gel.
Ay ay.
Yerimize gel. Aynı yerimize gel.
Eh, tamam. Şimdi.
Bir dakika.
Gel kalp işareti yap.
Bir dakika.
Kalp işareti yap.
Bir dakika.
Ya öf. Dur ben hazırda bulundurayım. Ya öf ya bitireceğiz hadi sonra ne yaparsın? Neyse. Ni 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 ni. Heh, şu... Yus bu ne?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kalp nerede?
Şurada.
Tamam.
Dur dur. Gülme diyorum sana, gülme. Heh bu.
Tamam buldum.
Dur o altındaki şeyi gö- çıkar, gözükmüyor. Kalp yaptığın şey. Hı. Ay şimdi iki saatte bunu bekleyeceğiz ya.
Şu yüzündekini de çıkart.
Şimdi bakalım hangi kılığa bürünecek.
Yüzündeki çık.
Şey şapkalardan çıkaracaksın. Şapka var ya. Şu şapka. Heh, o.
Tamam.
Gözümün kenarıyla gördüğüme göre kız olmuş.
Yok.
Ya hadi çık Yunus. Ya bak veda edeceğiz.
Bekle. Saçım. Çekil. Önümden çekil.
Yunus ne yapıyor? Şey var diye gözükmüyor.
Sus. Sus.
Sus. Aa küfür kullanmayalım lütfen. Aa. Neyse arkadaşlar bugün ben size veda ediyorum. <sighs> Ya Rabbim sen nasıl bir kuzen verdin bana. Gel buraya. Gel buraya. Neyse.
Ayol.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz <laughs> bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Öptük. Ay, abone olup like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Çok kocaman kucakta öptük. Gülme. Gülme.